Okey, cosplay'in ikinci partına geçeyim o zaman istiyorsan.
Tabii.
Abi bu cosplay ortamlarındaki bu dramalar.
Hı.
<laughs> Nasıl mutlu oldu push. Ee, bu dramalar niye oluyor? Nasıl oluyor? Neden oluyor ya? Cosplay dramasına uzak olan insanlar görüyorum chatte.
İş şu an vay efendim sen benim eski sevgilime AIDS bulaştırmıştın. Şimdi senin yüzünden ben H I V pozitifim falan diye böyle etkinlik ortalarında bağıra çağıra
Gürültücü komşu terörü.
bu bugün bugün gelmesi o kadar güzel ki.
Ben bunu son üç aydır çekiyorum.
Uykumdan uyandırdılar. Akıncı'nın tasarım işi bize geldiği zaman aslında ilk başta çok heyecanlanmıştım.